Size ben de yeni oluşan çirkinlik travmamdan bahsedeceğim. Kuaföre gidiyorum, kuaförde saçımı kestiriyorum, boyatıyorum falan ve sürekli video fotoğraf çekiyorlar. Bekliyorum beni de paylaşın diye ama kimse beni paylaşmıyor. <laughs> Ya da tırnak yaptırmaya gidiyorum. Tırnaklarımın fotoğraflarını çekiyorlar. Akşam eve geliyorum, bakıyorum. Kimse tırnaklarımı da paylaşmamış. <laughs> Ki ellerim de gayet güzeldir yani. Parmaklarım uzun incedir. Yani tırnaklarımı da mı beğenmiyorsunuz? Ellerimi de mi beğenip koymuyorsunuz? <laughs> Ben sekiz dokuz ayda bir çene dolgusu yaptırırım. Orada da öncesi sonrası fotoğraflarımı çekerler ve bu arada onlar zaten hastanın yüzünü direkt yayınlamıyorlar. Hangi bölgeye işlem yaptılarsa sadece orası. Yani ben de sadece çene. Ay kendi yaptığın işlemimi de mi beğenmiyorsun da fotoğrafımı koymuyorsun profiline? Böyle ezik ezik şey de diyemiyorum. Bak fotoğrafımı çekiyorsun ama koyacaksın değil mi profiline? Niye koymuyorsun falan da diyemiyorum. Demem yani. Bu arada hiçbir influencer olduğumu bilmiyor. Bilseler bence koyarlar. Yani arkadaşlar ben asla bu güzellik salonlarının güzellik standartlarına uymuyorum. Ama profillerine bakıyorum, hepsi şoplu, hepsi. Şop yapıp koyun bari. Şaka şaka koymayın. <laughs>